Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde birimli ve birimsiz oranla ilgili alıştırmalar yapacağız. Hadi başlayalım. Birinci sorumuzda bize bazı oranlar verilmiş. Oranın çeşidini yazmamız isteniyor. Birimli mi, birimsiz mi? Şimdi bakalım. İlk örnekte aracın harcadığı benzin bölü kalan benzin. Şimdi her ikisi de benzin, dikkat ederseniz. Benzin bir e, sıvı maddedir. O yüzden ölçü birimi litredir. Bu da litre ile ölçülür. Bu da litre ile ölçülür. Her ikisi de aynı ölçü birimine sahip olduğu için bunları silebiliriz. O yüzden bu bir birimsiz orandır. İkinci örnekte Ahsen'in boyu, Ahsen'in kilosuna oranı. Boy dediğimiz uzunluk ölçü birimidir. Örneğin santimetre ya da metreyle gösterilir. Kilosu dediğimiz şey kilogramla gösterilir. İkisi farklı ölçü birimleri. O yüzden bunları silemeyiz. Bu bir birimli orandır. Bisikletin gittiği yol bölü geçen süre. Yol dediğimiz uzunluk ölçüsüdür. Yani mesela metre ya da kilometre ile gösterilir. Geçen süre dakika ya da saatle gösterilir. Zaman ölçü birimidir. İkisi farklı ölçü birimleridir. O yüzden birimli oran olacak. Kalemlerin adedi bölü silgilerin adedi. Adet dediğimiz şey hani tane. İkisi de dikkat ettiyseniz adet. üç tane, beş tane. Hani biri kalem, biri silgi önemli değil. beş adet bölü sekiz adet, üç adet bölü dört adet gibi. Sonuçta ikisi de adet olduğu için bunları silebiliriz arkadaşlar. O yüzden birimsiz orandır. Evet. Devam edelim. İkinci sorumuzda bir tablo verilmiş. Diyor ki, önce bu tabloyu yorumlamaya çalışalım. Diyor ki bir tekstil atölyesinde usta, kalfa ve çırağın ne kadar sürede kaç adet gömlek dikebildikleri tabloda gösterilmiştir. Şimdi bakıyorum. Usta on adet gömleği bir saatte dikebilmektedir. Yani her bir saatte on adet gömlek dikebilmektedir. Kalfa ise iki saatte on iki adet gömlek dikebilmektedir. Çırak ise dört saatte on altı adet gömlek dikebilmektedir. Şimdi bakın hızlarını kıyaslayalım isterseniz burada. İleride yapacağız aslında bu işlemleri. Hepsini bir saat gibi düşünün. Şimdi kalfa iki saatte altı gömlek dikiyorsa bunu bir gibi düşünün. bir saatte altı gömlek, yarısını dikecektir. Çırak dört saatte on altı gömlek dikiyorsa dörde bölelim bakın. bir saatte dört gömlek dikecektir. Saat, herkes saatte işte çırak dört gömlek, kalfa altı gömlek, usta on gömlek. Tabii ki usta, usta olduğu için daha fazla dikebiliyor. E, usta, kalfa, çırak. Bunlar tecrübeye göre büyükten küçüğe doğru gidiyor aslında. Burada en iyisi ustadır, sonra kalfadır. En sonunda da çıraktır arkadaşlar.
Bu şekilde yorum yapabiliriz. Peki bizden ne istiyor? Diyor ki ustanın diktiği gömleğin, usta kaç gömlek dikiyor arkadaşlar? on gömlek. Peki diktiği süre ne? bir saat. onu bire böldüğünüzde on çıkacaktır. Kalfanın diktiği gömlek bölü diktiği süre. Kalfanın diktiği gömlek on iki adet. Diktiği süre iki. iki saat. Böldüğünüzde altı çıkar. Bakın az önce ne demiştik? bir saatte altı gömlek diktiğini söylemiştik değil mi? İşte bunu veriyor aslında bize. Devam edelim. Çırağın diktiği gömlek bölü diktiği süre. Çırak on altı gömlek dikiyor. Ne kadar sürede? dört saatte. on altıyı dörde böldüğünüzde de dört çıkıyor. Bakın az önce de yaptığımız şey gene buydu. Biz aslında burada ustanın kapasitesini, çalışma hızını, kalfanın çalışma hızını, aslında çırağın çalışma hızını görmüş oluyoruz. Yani böldüğümüzde saatte ne kadar, hepsinin birer saat aslında ne kadar gömlek dikebildiğini tespit ediyoruz. Aşağıdaki oranları dönüştürünüz diyor. yüz sekiz kilometre bölü saati metre bölü saniye. Yani saatte bir araç yüz sekiz kilometre gidebiliyormuş. Yani e, bu arabanın ekranında gördüğümüz yüz sekiz kilometre, e, bu ibrenin gösterdiği yüz sekiz kilometre acaba saniyede kaç metre gittiğimizi bize söylüyor. Onu bulacağız arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Kilometreyi şurada yapalım. Ne yapıyorduk? Hatırlarsınız bir önceki dersimizde. Kilometreyi metreye çevireceğiz. Kilometreyi metreye çevireceğiz. bir kilometre bin metre olduğu için bin ile çarpıyoruz. yüz sekizi bin ile çarparsak kilometreyi metreye çevirmiş oluruz. Peki bölü saat diyor. Bu saat demek bir saat anlamında arkadaşlar. Peki bir saati bir saati saniyeye çevirmek için de üç bin altı yüz ile çarpıyorduk. bir saat üç bin altı yüz saniyeydi. Bir önceki derste neden olduğunu anlatmıştık. Şimdi bakın burada ne yapıyoruz? Sadeleştirme yapacağım. Mesela bir sıfır binden, bir sıfır üç bin altı yüzden, bir sıfır buradan, bir sıfır buradan. Peki şu biri de silebilirim. Bu bir de bir işe yaramıyor. yüz sekiz ve otuz altı. Burada arkadaşlar yüz sekiz otuz altıya tam bölünüyor aslında. üç oluyor da siz bir seferde görmeyebilirsiniz. Ben şöyle size bir şey göstereyim. yüz sekiz ve otuz altı yavaş yavaş da sadeleştirebilirsiniz. ikiye bölüp önce elli dörde on sekiz. Sonra tekrar iki ile sadeleştirip yirmi yediye dokuz. Bakın ne kaldı? yirmi yedi bölü dokuz. Artık yirmi yediyi dokuza bölebilirsiniz. üç.
Bakın cevap üç çıkıyor. İster böyle yavaş yavaş sadeleştirin. Adım adım gidin. İsterseniz otuz altı, otuz altı, otuz altı, yüz sekiz yapıyor. otuz altıyı yüz sekize böldüğünüzde üç çıkıyor. Şimdi elimde ne kaldı? üç kaldı. Bir de on kaldı bakın. üç kere on, otuz metre bölü saniye demektir. Saniyede bu araç otuz metre yol gidiyor demektir. Şimdi elli dört kilometre bölü saati metre bölü saniye çevirelim. Gene aynı mantık. elli dört ile bini çarpıp metreye çevirdik kilometreyi. bir saati de üç bin altı yüz ile çarpıp saniyeye çevirdik. Bu biri yazmasak da olur. Hatta silelim bu biri. Bakın ne yapıyorum? Bir sıfır buradan, bir sıfır buradan, bir bir buradan. Şimdi elli dört ve otuz altı. Bakın sadeleştirelim. elli dördü mesela ikiye bölelim. yirmi yedi. otuz altıyı da ikiye bölelim. on sekiz. Bitti mi? Hayır. dokuz da sadeleşiyor. yirmi yediyi dokuza böldüm üç. on sekizi dokuza böldüm iki. Elimde ne kaldı? üç kaldı. Şurada dikkat. on kaldı. Bir de iki kaldı. Bu buraları gözden kaçırmayın arkadaşlar. üç kere, hatta on ile iki de sadeleştirebilirsiniz. üç kere on, otuz. ikiye böldüm on beş. Şuradaki on gözden kaçmasın sakın. on beş metre bölü saniye. Dikkat ettiyseniz ben bu kadar işlemi yapmadan yukarıdakinden ufacık bir tüyo alabilirdim. yüz sekiz kilometre bölü saatti, elli dört kilometre bölü saat. Hızı yarıya düşmüş. yüz sekizin yarısı elli dört. O zaman otuzun yarısı da on beş. Fark ettiniz mi? Tabii ki biz başka bir sorudan böyle yeri geldiği zaman tüyo alabiliriz. Mesela otuz altı. Şunu söyleyeyim size. otuz altı da yüz sekizin üçte biri. üçe bölerseniz otuzun da üçte biri on. Çıkması lazım. Bakın ne yaptım? Tüyo aldım. Ama hesaplayalım bakalım. on çıktığını göreceksiniz. Şimdi kilometreyi metreye çevirelim. otuz altıyı bin ile çarparsam kilometreyi metreye çevirdim. Saatte üç bin altı yüz saniyeydi. Bakın dikkat edin. Bir sıfır buradan, bir sıfır buradan. Bir tane buradan, bir tane buradan. Aa, şurada bir otuz altı ile de otuz altı gitsin. Elimde bakın ne kaldı sadece? on kaldı. Az önce de zaten on çıkacağını söylemiştik. Şimdi de tam tersini yapacağız. on beş metre bölü saniye kaç kilometre bölü saattir? Şimdi burada yorum yapalım. on beş metre bölü saniye demek bir saniyede bir saniyede bu araç on beş metre yol gidiyor demektir. Peki saate çevireceksek bir saatte ne kadar yol gidiyor onu bulmamız lazım. Peki bir saat kilometre bölü saat demek bir saatte ne kadar gidiyor demektir. E bir saat üç bin altı yüz saniye değil miydi arkadaşlar? E bir saniyede on beş gidiyorsa üç bin altı yüz saniyede on beş ile üç bin altı yüzü çarparım.
Peki çarpmayacağım. Bunun cevabı bir saatte kaç metre gittiğimiz değil mi? E, bir kilometreye çevirmemiz gerekiyor. E, kilometreye çevirmek için de bine böleriz. Metreyi bakın bin metre, bin metre bir kilometredir. Siz metrenin üç sıfırını silerseniz, yani bine bölerseniz kilometreye çevirmiş oluyorsunuz. Bakın tekrar anlatalım. Metre bölü saniye demek bir saniyede on beş metre yol gitmek demektir. Bize saate çevir dediği için bir saat üç bin altı yüz saniye, üç bin altı yüz saniyede ne kadar yol gittiğini bulmamız lazım. Bunu bulmak için de üç bin altı yüz ile on beşi çarparız. O da kaç çıkıyor arkadaşlar? elli dört bin metre çıkacak çarptığınızda. Peki iyi de metre bu. Ben niye çevirmem lazım? Kilometre. Sa- şimdi saniyeyi saate çevirdim. Metre şimdi kilometreye çevirmesi gerekiyor. Bu metrenin üç sıfırını atarsanız elli dört kilometre bölü saate çevirmiş olursunuz. Bakın cevap elli dört. Az önce bakın ne demiştik? elli dört kilometre bölü saat on beş metre bölü saniye çıkmıştı. Bakın on beş metre bölü saniyede elli dört kilometre. Yani aynı şeyi sordum aslında. Burada ikisinin de aynı kapıya çıktığını görmeniz için. Hatta bakın burada otuz metre bölü saniye. Yukarıda da bakın şu otuz metre bölü saniye. yüz sekiz çıkacak yani cevap. Bunu söylemeye çalışıyorum. Ama hesap işlem yapalım. Her zaman böyle birbirinin aynısı çıkmayacak tabii ki. Nasıl yapıldığını bilelim. Yapalım arkadaşlar. otuz metre bölü saniye ne demek? Bu bir araç bir saniyede otuz metre gidiyor. E saate çevirmemiz için üç bin altı yüz saniyede ne kadar gittiğini bulmamız lazım. üç bin altı yüz ile otuzu çarparız. O da yüz sekiz bin metre çıkıyor arkadaşlar. Peki yüz sekiz bin metreyi de kilometreye çevirmek için üç sıfırını attığımızda yüz sekiz kilometre bölü saat olduğunu görürüz. on metre bölü saniye yukarıda da var aslında, şununla eş arkadaşlar. Çevirelim hemen. otuz altı çıktığını göreceksiniz. on metre bölü saniye demek bir saniyede bu araç on metre yol gidiyor demektir. bir saatte yani üç bin altı yüz saniyede üç bin altı yüz ile onu çarparsak otuz altı bin metre gidiyor demektir. E bunu da kilometreye çevirmek için üç sıfırını attığımızda otuz altı kilometre bölü saat çıktığını görürsünüz arkadaşlar.
Diyor ki dördüncü sorumuzda sekiz saniyede kırk metre yol alan bir bisikletin süratini kilometre bölü saat cinsinden bulunuz. Şimdi kilometre bölü saat. Önce biz bu bisikletin hızını bulalım, süratini bulalım. Nedir bu? Ee, bize bakın uzunluk bölü zaman. Metre bölü saniye. kırk metre bölü sekiz saniye. Ne yapar? Yol bölü zaman yaptığımızda e, uzunluk, yani uzunluk ölçüsü bölü zaman ölçüsü yaptığımızda kırkı sekize böldüğümüzde beş metre bölü saniye yapar. Bu ne demek? Bu bisiklet saniyede beş metre yol gidiyor demektir. Peki saatte kaç kilometre gittiğini soruyor. Bakın kilometre bölü saat demek saatte kaç kilometre gidiyor demektir. Şimdi bir saniyede bu bisiklet beş metre yol alıyorsa saatte yani üç bin altı yüz saniyede üç bin altı yüz ile beşi çarparız arkadaşlar. O da on sekiz bin metre yapacaktır. Peki on sekiz bin metreyi de kilometreye çevirsek üçer sıfırını atarsak on sekiz kilometre olacaktır. Demek ki bu bisikletlinin hızı on sekiz kilometre bölü saat demektir. Son sorumuz. Bize yazıcı türleri verilmiş arkadaşlar. Lazer yazıcı ve mürekkep püskürtmeli yazıcının siyah beyaz ve renkli ne kadar hızda kaç sayfa yazdığını söylemiş. Bakın sayfa bölü dakika ne demek? Sayfa bölü dakika demek dakikada kaç sayfa yazdığını söylüyor. Yani lazer yazıcılar dakikada yirmi dört sayfa siyah beyaz, on sekiz sayfada e, dakikada renkli baskı veriyormuş. Mürekkep püskürtmeler daha düşük, daha yavaş yapıyormuş gördüğünüz gibi. Peki bize neyi soruyor? Lazer yazıcının siyah beyaz baskı hızını sayfa bölü saat cinsine hesaplayınız. Yani ne demek sayfa bölü saat? Lazer yazıcının siyah beyaz, yani şurayı soruyor. Buradan yola çıkarak sayfa bölü saat, bir saatte kaç sayfa baskı verdiğini bize soruyor. Peki lazer yazıcılar bir dakikada yirmi dört sayfa siyah beyaz baskı vermektedir. E bize saate çevir diyor. Saate çevirmemiz için arkadaşlar bunu altmışla, altmış dakikadır bir sayfa, altmışla çarpmamız gerekir. altmış çarpı yirmi dört, onu da çarptığımızda yüz kırk dört mü yapıyor? Evet, yüz kırk, hatta bir de sıfırını ekleyelim. on dört, bin dört yüz kırk sayfa. Demek ki bu yazıcı hiç ara vermeden bir saat boyunca arkadaşlar çalışsaydı bin dört yüz kırk sayfa baskı verecekti.
Mürekkep püskürtmeli yazıcının renkli baskı hızını sayfa bölü saat. Şimdi mürekkep püskürtmenin renklisini soruyor. Mürekkep püskürtmenin renklisi üç. Peki bu ne demek sayfa bölü dakika? Mürekkep püskürtmeli yazıcı bir dakikada üç sayfa renkli baskı yapabilmektedir. Bize sorduğu sayfa bölü saat demek, saatte kaç sayfa yazdığını soruyor. Saatte bir saat altmış dakika olduğu için arkadaşlar saatte altmış dakikada ne kadar basar? altmış çarpı üçten yüz seksen sayfa baskı veriyor demektir. Evet, alıştırmaları bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.